Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün arabaları yıkıyoruz. Üzerine bir de Turtle Wax'ın sıvı cilasını uyguluyoruz. Ee, Instagram'dan bir önceki wax yapmamda video olarak paylaşmadım YouTube'da. Sadece Instagram'da hikaye olarak paylaştım. Sizden de bayağı bir talep geldi. Onun doğrultusunda da bugün wax videosu çekeceğiz. Orhun arabayı yeni çıkardı. Şu sol tarafında birkaç kapı açma göçükleri vardı. Arkadaşlar lütfen arabaları otoparka park ederken, böyle paralel şekilde park ederken dikkat edelim. Kapıları hızlıca açmayalım. Sonuçta bunlar bizim milli servetimiz. İşte sol tarafı yapıldı arabanın. Şimdi yıkamaya getirdik. Benimki yirmi yirmi beş gündür yıkanmıyor. Ya yıkanmamasının nedeni branda kullandığımdan dolayı hala şu an ilk günkü gibi. Ama ben de gene yıkayacağım. Jantlar biraz kirlendi. Özellikle ön tarafta çok balata tozu oldu. Wax atmak için de araba her ne kadar temiz olursa olsun yıkamak lazım yani. Sonuçta bizim göremediğimiz tozlar, kirler yapışıyor. Şimdi arabalar biraz soğusun. Biz ufaktan bir gazladık. <laughs> Böyle sosyal mesafe şeklinde zaten şöyle alanı görüyorsunuz. Alanda kimsecikler yok abi. Alan bizim. Değil mi?
Alan bizim dayı.
Arabalar kiralık. Biz şimdi bir para bozalım. Makinelere para atmak için bozuk para lazım biliyorsunuz. Ee, sonrasında yıkamalardan ufak bir kesitler alırım. Videonun asıl amacı wax olacak. Wax nasıl atılır? Ne zaman atılır? Niçin atılır?
Evet.
Değil mi?
Wax önemli.
<laughs> Wax önemli. Ulan benim wax'ım, adam da şimdi...
Ayıp ediyorsun ya.
Adam şu an hiç malzeme yok ki. Şampuanın var mı diyor. Onun var mı diyor. Bunun var mı diyor.
Hayır ben var mı dedim. Yoksa ben vereyim anlamında sormuştum. Neyse.
Ya aga ya tamam ya. Evet arkadaşlar. Şimdi
İlk sen gir o zaman.
o şeyi yapsana.
Sen kaç mı?
Arabayı müsait bir yere çektim. Yıkama işlemi tamam. Şimdi kurulama işlemine geçelim bakalım. Otofinesse'nin yeşil bezini kullanıyorum. Deluxe diye geçiyordu sanırım. Mevzu şu. Şöyle.
Arabamızı kuruladık. Bir yaklaşık yarım saat bekledik. Şu aralardaki trimlerin arasındaki sular biraz daha gitsin diye, buharlaşsın diye bekledik. Şu an araba tertemiz. Üzerinde toz dahi yok. Şimdi işleme başlayacağız. Burada malzememiz şöyle Carnauba Car Wax diye geçiyor. Turtle Wax'ın bir ürünü. Bu Meguiar's'ın el pedi cila için. Bununla cilayı atacağız. Çok ince bir katman yapacağız. Yani ne kadar sürersen o kadar iyi diye bir şey yok. Şöyle bezlerimiz var. Bunları BİM'den alabilirsiniz. Mikrofiber değeri gayet güzel. Tek kullanımlık güzel olur. Arabanızı çizmez. Şimdi birazdan başlayacağız. İki arabaya da atacağız. Beyazın dışında bir renk olduğu için parlaklığı çok daha fazla gözler önüne serecek. Beyazda o kadar olmuyor ama gene de oluyor. Yani hiç yoktan iyi. Dediğim gibi sıvı bir cila. Uygulama pedle oluyor. Yani hızlı cila gibi böyle sık sil durumda olmuyor. Şöyle şunu bir koyalım. Pedimize şöyle önce bir biraz bir fazla dökeceğiz ki ped içine. Şöyle gel kanka, şöyle gel. Işık oradan geliyor.
Dur ben eğileceğim, o iş tamam.
Artık gelmelisin. Heh. Şöyle bir başta bir döküyorum, tamam mı? Sonra şöyle bir, tamam mı? Pedim biraz ıslandı. İçerisine de şöyle çekti. Şöyle biraz sıkıyorum. Şimdi bir tık daha alacağım. Artık ıslak. Şimdi normal boyutta alacağım. Yani kaputun yarısı için. Hatta hepsini yapayım ben. Artık gel. Heh. Şöyle ideal. Diğer panellerde biraz daha az alacağız. Şimdi artık yaptığımız yeri bir daha yapmayacağız. O yüzden iyice sürmem lazım. Fazla bastırmaya gerek yok. Değil mi Orhun Hocam?
Evet.
Şöyle oval hareketlerle.
Hafif hafif. Süngerin canını okumadan.
Aynen öyle.
Şu el ne oluyor oradaki, onu anlamadım.
O burada olması lazım. Yani o olmadan öne doğru eğilemezsin. Bak şöyle yapınca düşüyorsun.
İş çıkmıyor değil mi?
O, ı-ı, o el orada olacak.
Şöyle izleri görüyorsunuz. Bunlar biraz kuruyacak. Yaklaşık üç beş dakika.
Geçecek.
üç beş dakika kuruduktan sonra, külleştikten sonra tebeşir tozu haline gelecek. Ondan sonra da yeni bezimizle sileceğiz. Bunu tüm panellere panel panel yapacağız. Yani bir arabaya hemen yapmayın. İlk yaptığınız yer çok kurur. Çıkartamazsınız değil mi hocam?
Evet. Yani şu şekilde cilasına göre değişir ama bu wax hızlı kuruyan bir wax zaten.
Tabii.
Amatör uygulama çünkü.
Aynen öyle. Sıvı sıvı olduğu için.
Çok profesyonel bir ürün değil bu arada bu. Yani amatör bir cila.
Aynen. Ama çok güzel ama.
Güzel. Yani parlaklığı güzel ama kalıcılığı tartışılır.
yirmi yirmi beş gün.
Kalıcılığı tartışılır.
Zaten sıvı cilalar öyle.
Yeter.
Evet arkadaşlar, egzoz yapacağız biliyorsunuz. Fakat biraz para eksiğimiz var. Bu parayı da kısa yoldan nasıl kazanacağız? Şimdi onu göstereceğim size. Hemen telefona geçelim. Şimdi Binomo'nun uygulamasını açtık. Buradan otuz saniyede nasıl kısa yoldan para kazanırız bunu göstereceğim. Şuradan yatırımımı iki yüz T L ile seçiyorum. Grafiğime geliyorum. Şöyle biraz da büyütelim. Ve şu an yatırımımı yaptım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, üç bin yetmiş üç T L olan hesabım üç bin dört yüz otuz dokuz T L olmuş oldu. Siz de böyle Binomo'yla kısa yoldan otuz saniyede para kazanabilirsiniz. Eğer kazanmak istiyorsanız hemen Binomo'nun uygulamasını indirip demo hesabınızda biraz alıştırma yapıp sonrasında bin dolar ile gerçek hesaba yatırım yaparak siz de para kazanabilirsiniz. Ayrıyeten evde kal promosyon kodunu kullanarak yüzde yüz bonusa da sahip olabilirsiniz. Autoglym'in e, High Definition Wax'ını da alacağız. H D Wax'ını. Pahalı bir ürün ama aynen şu an dört yüz dört yüz elli lira bandında.
Yok, banka soymamız lazım önce. Bir banka arkadaşlar yani tanıdığı böyle bankacı olan falan varsa kapıları açacak, kasayı patlatacak. Ona da pay veririz ama yani biraz pahalı bir wax.
Aynen öyle.
Banka soymamız gerekebilir.
Arabalara bir polisaj yapacağız. Sonrasında o wax'la atacağız. O wax yaklaşık iki üç ay sizi götürüyor ve çok güzel götürüyor. Yani su iticilik olsun, parlaklık olsun son seviyede, son hadde. yüzde kırk civarında bir karnauba oranı var. Bu da bayağı bir yüksek. Ee, katı cilalar yani wax'lar arasında. Bu arada sen de kaputa.
Nasıl atılır onu göstereyim bak. Şimdi benim önceden de bir polisaj tabii geçmişim olduğu için
Tabii arkadaş bu arada detailing dükkanında çalışıyordu. Sıfır çizik çıkan arabalar bunun elinden çıkıyordu.
toz var ama olsun. Ben bu şekilde yapmayı daha çok seviyorum.
Şu, senin arabada şu farkı gösterelim. Seninki beyaz değil ya.
Evet.
Çok güzel görünür. Tam şu ortaya kadar gel. Bir de ışık da vuruyor şuradan. Gayet güzel görüntüler alabiliriz. Bir özelliği daha var. En güzel özelliği. Biraz da kapatıcı özelliği var.
Evet, yani çizikleri harfi örtüyor böyle bir.
Yani birazdan göreceksin.
Evet, şimdi silince göreceğiz.
Bunu, bunu kırmızı Corsa'da yapmıştım. Osman'ın arabaya.
Hmm.
Gözlerine inanamadı. Tabii yirmi yirmi beş gün sonra geçiyor o dolguluk.
Geçer yani bunu zaten ayda bir böyle keyifli.
Ama heh.
Arabayı yıkadıktan sonra açacaksın, izleyeceksin.
Aynen öyle. İlk yaptığında ama bak birazdan şurayı bir kurusun, silelim, külleşsin. Şu aradaki farka bakacağız. Bezimizi şöyle Şöyle yaptık.
Kenar olmayacak. Kenar gelmeyecek yani.
Kenar, aynen kenar olmayacak. Kenar olursa arabanın çizersiniz yani.
Çizer.
Şurayı da şöyle tutalım. Heh, şöyle. Şimdi buradan başlamıştık. O yüzden silmeye de buradan başlıyoruz. Şöyle. Çok fazla baskı yapmanıza gerek yok. Gene oval oval. Şöyle aşağı doğru gelmiştik.
Bu wax işleminden sonra bazı waxlarda hafif yağlı bırakabiliyor yüzeyi.
Evet.
Bir de böyle nemli bir bezle üzerinden geçerseniz kuru silim yaptıktan sonra bir on on beş dakika sonra komple o yağlı yüzeyde gider.
Bazen biraz böyle kalıntılar olabilir. Öbek öbek. Ona da şöyle bakmanız lazım. Işıkta. Evet.
Ya şey kıvamında yani bebek poposu diye bir tabir vardır ya.
Alayım ben. Aynen.
O kıvama geliyor.
Bebek poposu kıvamında olacak. Seninki beyaz olmadığı için, hani koyu bir renk olduğu için silip silmediğin çok güzel görünebiliyor. En çok sevdiğim özelliği parlaklık sağlaması, bir de yalancı dolgu yapması. Yani çizikleri yalancı olarak kapatıyor. O güzel bir şey.
Zaten atar atmaz. Gerçi benim arada biraz vernik tozu var ama boyadan çıktı daha yeni.
Evet.
Hala bir kil falan yapamadık adam akıllı böyle.
Onu yapacağız işte. O da bir ayrı bir video konusu olacak. Şurayı silmenin dört gözle bekliyorum ya. Tam o bitiş noktası var ya.
Bir de tozunu alayım.
Bak ince ince çizikleri kapattı. Yani şu an aksiyon kamerasının I S O performansından dolayı siz orayı biraz böyle karıncalı karıncalı görüyorsunuz. Şöyle geçtiğimde bak, harbi de diyorum var ya, çok güzel oldu ha.
Hmm, tozunu alayım şöyle. Benim arabam zaten çok çizik bir araba değil. Daha önce hiç polisaj görmedi bu arada bu araba. Bunu da belirteyim yani.
Abi bir şuraya bak. Bir de şuraya bak.
Abi bir de kil yapsan öncesinde böyle güzel polisaj görse araba pasta.
Evet.
Daha ince olur.
Onu yapacağız işte. En son çamurluklar kaldı. Şu an onları sürdüm. Kürleşmesini bekliyorum. Seninki bitti mi?
İşte sağ yan kaldı.
Ha, onun da sağ taraf kalmış.
Bak şöyle. Şöyle, şöyle bir yılan, yılan spek.
Evet. Aa, bayağı bir Komple yapmış. Aynen güzel kürleşmiş. Evet arkadaşlar. Videomuzdan bu kadardı. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Sürüyorsunuz. İnce tabaka halinde. Kürleşmesini bekliyorsunuz beş on dakika. Sonra da şöyle yumuşak mikrofiber bir bezle siliyorsunuz. Tüm muhabbet bundan ibaret. Ürünü herhangi bir siteden alabilirsiniz. Uyguna hangisi satıyorsa ondan alabilirsiniz. Güzel bir ürün. yirmi yirmi beş günde bir tekrarlarsanız orta seviye bir işte wax yapmış olursunuz arabanıza. Bir videonun daha sonuna geldik. Biz de bayağı bir yorulduk. Gerçekten. Sabahtan beri hem sağda solda işim vardı sanayide işte birkaç yerine rötuş yapacağız. Ee, onun için rötuş boyası aldım. Ondan sonra e, işte birkaç tane daha iş vardı. O yüzden işler biraz geceye kaldı. Kusura bakmayın o yüzden. Bir de zaten Orhun çalışıyor. Akşam altıya kadar. Dolayısıyla gün içinde zaten yapamazdık. Durumlar böyle. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.